Bitmedi lan kavgan. Kendinle kavgan bitmedi. Babamla kavgan bitmedi. Oğlunla bitmedi. Benim oğlumla bitmedi. Ulan benimle kavgan bitmedi ben senin. Al, al sık. Sık da bitsin, sen de kurtul ben de kurtulayım. Sık ulan. Çek.
Ben her düştüğümde hemen koşup seni bulurdum. Sana sarılıp omzunda ağladığım zaman acım daha çabuk dinirdi. Ben acımı dindirecek omuzu bulmuşum da abime omuz olamamışım.
Olur böyle şey ya.
Yok yok öyle abi. Öyle. Zaten benim içimde ne zamandır dertler var biliyor musun?
Sen iyi ki varsın oğlum. Şöyle kardeşime ben de bir sarılmak istedim bak şimdi.
Oluyor da. Ya yok, yok bir şey ya ben... Ya hislendim be abi. Ben ne zamandır böyle bir sarılmıyoruz ya. Herkes sana pusu kurmuşum. Canına kıymışım sana. Ben sana nasıl kıyarım? Nasıl kıyarım ben senin canına? Sen benim kolum kanadımdın. Yol gösterenimdin. Abimdin benim, babamdın. Ben sensiz ne yapayım? Ben sensiz ne yapayım?
Ne işin var senin burada? Nasıl çıktın sen?
Azize ifadesini değiştirmiş.
İfadesini mi değiştirmiş?
Senin oğlun yerine inandığın kadın bir anda bilmiyorum demiş. Duymadım demiş. Görmedim demiş. Vicdanın nasıl el veriyor? Böyle suçlar gibi bakmaya. Hani sevmedin? Hiç mi tanımadın evladını? Sen benim babamdın be.
Durup dururken mi yaptım ben bütün bunları? He? Miran'dan sonra çok değiştin sen. Hiçbir şeyi gözün görmüyordu. Laf dinlemiyordun. Dünyayı yakacaktın sanki.
Sonra da çektim tetiği, abimi vurdum. Öyle mi?
Ayşe gözümle gördüm dedi.
Ya bir kere sormadın. Sen mi yaptın diye. Katilsin dedin. Kestirdin attın. Ben oraya kızımı bulmaya gittim. Abimi son anda gördüm.
Bana bak. Ortalıkta görünme bir süre.
Bu yaşıma kadar unutmayacağım çok laf duydum senden. Ama bu sonuncusu... Abimim ben, sen de dedin ya bana. Haklısın. Haklısın. Senin iki oğlun da öldü.
Cihan. Cihan'ım. Cihan. Cihan'ım.
Ayşe, ifadeni niye değiştirdin?
Şimdilik dışarıda kalsın. Silah ortaya çıktığı vakit katil cezasını çekecek nasıl olsa. Affet beni Nasuh. Ama önce benim evladım.
Yeniden Azize olma sakın. Sakın.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.